Herkese selamünaleyküm. Bugün arabalarımı puanlıyorum. Birinci bu araba. Birinci bu araba. Kaliteli Hot Wheels arabası. Sevelim. Yani bunu yalan mı gerçek bir videosunda gösterdim. Güzel Nabel müdüre benziyor. Yani bunu alsam 1000 TL'ye satarım gibi geliyor bana. <laughs> Of, çok güzel. İkinci arabamız geliyor. Francesco anneciğime yanımda. Bu arabayı 10 üzerinden 7, bu arabayı 10 üzerinden 9. Yani muhteşem bir araba. Kaçıyor. 10 üzerinden 10. Hiç puanlamama gerek yok. Ya bak, bu Fiat arabası. Bu da Hot Wheels bu. Yani su cam detayları, arabadaki logo. Yani güzel, çok güzel bir araba. Yani 10 üzerinden 8 verelim ben bu arabama. Hoppala, bu yeşil araba 10 üzerinden 6. Bu Hot Wheels arabası değil. Yani normal bir araba. Ve koleksiyonumuzun Sigma üyesi. İnanılmaz iyi bir araba ya. Bu arabayı kötü diyen nedir ya? Arabanın içine bak, içine içine, of. 10 üzerinden 10. Evet. Ha, bu arabaya pek puan veremiyorum. 10 üzerinden 8 vereyim. Yani pek sevdiğim bir araba değil. Of. Yeşil kamyonet. Yani <laughs> inanılmaz iyi be. 10 üzerinden 10 ya. 10 üzerinden 9, hatta 10 üzerinden 9. Sonra ilk aldığım Hot Wheels arabası geliyor. İlk aldığım. Çok güzel bu ya. 10 üzerinden 7. Batman arabası. Ya 10 üzerinden 8 ya. Çok havalı bir araba. 10 üzerinden 5. 10 üzerinden 5. Ya cirt ya. Sevdiğim bir Hot Wheels araba, 2022'de aldım bu arabayı. Çok iyi. 10 üzerinden 8 ya. 10 üzerinden 8. Oo, işte bu. 10 üzerinden 9 be. Ya bu arabanın desenleri çok güzel.
Lamborghini 10 üzerinden yani 6 ya da hatta 7 7. 10 üzerinden 7. Bu Hot Wheels araba inanılmaz iyi. Bu daha bu yıl aldım. Güzel bir araba, 10 üzerinden 8. Bu da bir Hot Wheels araba. Kamyonet Hot Wheels araba, 10 üzerinden 6. Ve son olarak inanılmaz bir araba. Su yeşilin kardeşi, su tavuk dönerin. Var ya su tavuk dönerin. Ha, kardeşi. Bu da mini tavuk döner. Ben buna 10 üzerinden 8 veriyorum. Hadi görüşürüz.